Başarısız insanlardan öğrenebileceğiniz altı şey. Lokman Hekim'e sordular. Edebi kimden öğrendin? Lokman Hekim cevap verdi. Edepsizden öğrendim. Şöyle ki onlar insanların hoşuna gitmeyecek bir şey yaptıklarında ben onlar gibi yapmamaya çalıştım. Teşbihte hata olmaz. Lokman Hekim'in ifadesinden yola çıkarak başarısız insanlardan ve kendi başarısızlıklarımızdan ders almayı ele alacağız. İnsanlar genelde hep kendilerine başarılı kişilere örnek alırlar ya da başka bir deyişle hep iyi örneklerden kendilerine bir pay biçmeye çalışırlar. Ancak iyi ya da kötü, başarılı ya da başarısız insan her insandan kendine bir ders çıkarabilir. Hatta genel olarak başarısız insanların başarılı insanlardan sayıca çok daha fazla olduklarını varsayarak başarısız insanlardan alınabilecek çok daha belirgin dersler vardır. Tembellik en büyük düşmanımızdır bence. Başarısız insanların en büyük ortak özelliği tembelliktir. Tembellik ve çalışma arzusunun eksikliği başarıya giden yoldaki en büyük engeldir. Ve işin kötüsü genel olarak tembellik doğuştan gelen bir karakteristik özelliktir. Bu yüzden bu kötü özellikten kurtulmak çok da kolay değildir. Ancak yine de tembellikten muzdaripseniz ve bundan kurtulmak istiyorsanız başvurabileceğiniz birçok yöntem mevcut. Tembellikle alakalı videomu da şuraya linkini koyacağım inşallah. Örneğin Japonlara özgü Kaizen tekniği. Bu yöntemlerden biri Kaizen tekniğini düzenli çalışma alışkanlığı kazandırmayı amaçlar. Başarısızlık başarı sürecinin doğal bir parçasıdır. İnsanlar genel olarak başarısızlığı olumsuz bir şey olarak görürler. Fakat başarısızlıkların da olumlu tarafları vardır. Zira başarısızlıklardan çok sayıda ders çıkarılabilir. Bununla birlikte başarısızlık başarıya giden yolda aşılması gereken engellerden biridir. Nihayetinde herhangi bir işte tek seferinde başarıya ulaşmak pek sık rastlanan bir durum değildir. Bu nedenle başarısızlıkların sizi yıldırmasına izin vermemeniz gerekir. Hatta olumlu bir açıdan bakacak olursanız ders çıkardığınız takdirde her başarısızlık sizi başarıya bir adım daha yakınlaştırır. Unutmayın, şu an günlük hayatta kullandığımız ve hayatımızı kolaylaştıran birçok icat, mucitlerin uzun uğraşları ve sabırlı çalışmaları sonucunda ortaya çıkmıştır. Sabırlı olun ve kolay pes etmeyin. Genel olarak insanların birçoğu kısa sürede başarıya ulaşmak isterler ve bu yüzden de Giriştikleri iş meyvelerini vermeye başlamadığını görürlerse o işe olan inançlarını yavaş yavaş kaybetmeye başlarlar. Ancak bu çok yanlış bir davranıştır. Zira başarıya ulaşmanın altın kurallarından biri sabırlı olmaktır. Sabırlı davranmazsanız ve önünüze çıkan ilk büyük engelde kolayca pes ederseniz yenilgiyi baştan kabul etmiş olursunuz. Doğru zamanda vazgeçin. Bize genellikle hiçbir zorluk karşısında yılmamamız ve asla pes etmememiz gerektiği söylenir. Ancak bu yanlış bir inanıştır. Eğer çıkmaz bir yola girdiğinizi düşünüyorsanız boşa kürek çekmemek için bu işin peşini bırakmalısınız. Zira eninde sonunda başarısızlığa mahkum olacak bir iş için çabalamak size sadece zaman kaybettirir. Çalışma konusunda disiplinli olun. Genel olarak başarılı olmak için çok çalışmak gerektiğine inanılır. Ancak bu yanlış bir kanıdır. Bir işte başarılı olmak için öncelikle disiplinli ve düzenli çalışmaya özen göstermeniz gerekir. Örneğin üç gün art arda on ikişer saat çalışmak yerine üç gündeki toplam çalışma sürenizi beş altı güne yaymak sizin için çok daha verimli olacaktır. Bununla birlikte sürekli olarak çalışmak bir süre sonra bir tükenmişlik sendromuna girmenize neden olabilir. Bir işi zamanında ve planlı bir şekilde yapmayıp daha sonra işi yetiştirmek için daha fazla çalışmak, hatta duruma göre uykusuz kalmak günlük düzeninizi bozar ve uzun vadede sizi sıkıntıya sokar. Bahanelerin ardına saklanmayın. Hayatta kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biri bahanelerin ardına saklanarak başarısızlıklarınıza kılıf uydurmaktır. Geçmişte yaşadığınız başarısızlıklara bakarak başarısız oldum ancak zor bir dönemden geçiyorum şeklinde öz eleştirilere sadece kendinizi avutmuş olursunuz. Herkes özel hayatında bir takım sıkıntılarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Ve emin olun ki başarıya ulaşan insanların çoğu hayatı günlük gülistanlık değil, tarihin tozlu sayfalarına göre şöyle bir göz atarsanız binbir sıkıntı içindeki birçok insanın başarı hikayelerine rastlayacaksınız. Bahaneler sizi yavaşlatan engellerden başka bir şey değildirler. Hangi şartlar altında olursanız olun, eğer başarısız olmuşsanız ya da bir yerde yanlış yapmışsanız ya da yeterince çabalamamışsınız demektir. O yüzden başarısızlığınıza kılıf uydurmayı bırakıp başarmayı amaçladığınız şey uğruna daha fazla çabalayın. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.